Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E-Futbol 2024 Mobile'ın yepyeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Oyun planımı görüyorsunuz arkadaşlar. Üst düzey full üst düzey oyuncular var. Santrafor'a York'u koydum. Eric Cantona 102 oluyormuş normalde ama ben de güçlendirici menajer olduğu için birisi yorumlarda böyle söyledi. Güçlendirici menajer olduğu için sen de 103 oluyor dedi. Bence de öyledir muhtemelen. 103 seviye oluyor. Ofansife koydum. Ofansifte daha mantıklı geldi bana Cantona ama değerlendireceğiz arkadaşlar. Ve benim ligim etkinliğinde kupayı kaldırmak için geldik. Aslında şampiyon oldum. Puan farkıyla şampiyon yaptım kendimi. Ama kupayı kaldırmak için, sırf bunu görebilmek için arkadaşlar. Yani hiç sıkıla sıkıla maç yaptım. Gerçekten insan yani kususu geliyor. Öyle bir sıkıldım yani. Bir de bu oyuncuların seviyesini yükseltebiliyormuşuz arkadaşlar. Puan takas et dediğimizde şöyle ligim ögeleri var. Şimdi ben kondisyon aldım. Bir de 4 kat DP aldım. Bir de dayanıklılık aldım. Yani falso ile defansif katılımı da alabilirim ama bunları alınca yani sadece bir tane alabiliyorsun. Mesela bunu aldın ya, bunu geri veriyor sana. Bunu aldıysan bunu geri veriyor. Sadece şu özelliklerden bir tane alabiliyormuşsun. 3 tane arda arda alamıyormuşsun. Ben onu yapacaktım. Oyuncuların seviyesi yükselsin diye. Ne kadar yükselebilir diye ama olmadı. O yüzden bir tane öge alabildim dediğim gibi. Şimdi maça git diyeceğiz. Şöyle maça git diyelim arkadaşlar. Orta seviyede bir hem Cantona'yı hem de York'u denemiş oluruz. Sizler de görmüş olursunuz. Evet, seviyesi yükseldi mi? Yükseldi. Ne oldu? Cantona yükselmedi. Patrick Vieira yükselmiş. Baresi, Maicon yükselmiş. Salah yükselmiş. Rummenigge yükselmiş. Deco 104 olmuş. Ondan sonra Guti 102 idi 103 olmuş. Kaka 100'dü 101 olmuş. Haaland 101'di 102 olmuş. Drogba 102 idi 103 olmuş. Totti 102 idi 104 olmuş. Aynen mesela şeyde York'ta 101'di. Şey 100'dü 101 olmuş. Şimdi hızlıca bir maçımızı yapalım arkadaşlar, tamam mı? Bundan sonra bir tane daha maç var. <coughs> O kritik maç olduğu için onu videoda yapmayacağım.
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
Onu direkt maç sonu ben tekrar videoya girip şey yapacağım.
The sun is out, football has a special place on this most idyllic of days.
Kupayı nasıl alıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hızlıca maçımıza başlayalım.
This, of course, the fixture for which we've been looking forward so very, very much and for so very, very long.
York'la başladık. Patrick Vieira, Cantona, Roberto Carlos al onu.
The scene could not be more beautiful.
Hem oyuncularımızı denemiş oluruz. Cantona çek şöyle.
The pitch is pristine, the crowd basking in the sun, smiles on faces.
Sert bir şut. Ah. Rakibe çarptı.
A really good omen for the game, we hope.
<coughs> Arkadaş içerik üreticisi bir adam için de gerçekten hastalık çok kötü bir şey ya.
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
Öksürmek çok kötü ya.
Absolutely perfect for a game of this nature.
Evet, güzel bir orta geldi. Chiesa vuramadı. Evet. Muhammed Salah. Muhammed Salah buradan güzel bir şut çıkar.
Things have got underway here pretty promptly. Oh, facing up To his adversary, this is a formidable... And he's had a hit!
Dışarıda az farklı dışarı gitti.
Fair attempt, just the wrong outcome.
Yeah, that's a decent time if you consider the range.
Buradaki amacımız arkadaşlar tamamen Cantona ve York'u denemek ve kupayı kaldırmak. Bazı arkadaşlar şey düşünebilir veyahut da yorumlar da yazabilir. Bilmiyorum artık, hani yapay zekaya karşı orta seviye kolay, çok kolay bunu oynuyorsun falan diyebilir. Amacım zaten zoru seçip
Pressing is high and relentless.
<coughs>
Chiesa playing game number 100 for his current employers.
oyuncuları zorlamak değil. Amacım oyuncuların performansını görebilmek.
Yeah, this is the first big landmark he'll hit, Peter, so I'm not sure he sees any real significance in it.
Zor maçta ben bunu göremem ama kolay maçta tabii ki de görebilirim. Ha şöyle bir şey var. Online maçta yaptım arkadaşlar. Yani ben işe yaradıklarını görüyorum.
But to me, it's a foundation that can only stand him in good stead for the remainder of his career.
Özellikle York'un santrafor'da, Cantona'nın da ofansifte çok işe yaradığını gördüm. Bunu siz de görün istiyorum tabii ki. Ve ben bir önceki videoda söylemeyi unuttum arkadaşlar. Stop açılımı yaptınız mı?
York.
Yaptıysanız kimleri çıkarttınız?
York!
Yorumlarda belirtin. Bir önceki videonun yorumlarında da belirtebilirsiniz.
Oh, great save, real class.
Fark etmez.
Yorke simply didn't do anything wrong.
Ayrıca bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın.
He was thwarted by brilliance.
Şimdiden teşekkürler. Salah.
Interesting ball. It's Salah! It's a loose ball, and it is now who's going to be close to and another time!
Oha, kalecinin reflekslere bak. Cantona'nın pasına bak.
Goal!
Bak bak, kalecinin reflekslere bak.
Galatasaray! And Galatasaray have the lead!
Cantona güzel pas attı ama Messi'ye.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Bir asisti var Cantona'nın.
A very tasty combination.
Ofansif farkındalığı biraz düşük olduğu için <coughs> Santrafor'da oynatmayı tercih
Galatasaray themselves into the lead.
Well, I guess this ought to make things interesting, Peter.
etmedim ama Santrafor'da da oynuyor yani.
No doubt the opposition will now be forced to play a more open and riskier game.
Cantona top sürmesi falan da iyi. Evet, free kick. Güzel bir free kick kullanma zamanı geldi.
Mohamed Salah has got himself a free kick.
Messi ile mi kullanacağız ya? Sol tarafta olsaydı Cantona ile kullanabilirdim arkadaşlar free kick'i.
Roberto Carlos considers his options. An opportunity then to pull clear here.
Nerede Messi? Burada. Guat'la kullanalım. Barajı geçerse süper olur. Barajı geçemedi.
Oh, the ball's come loose here.
Benim tek problemim bu zaten. Barajı geçirememek. Zaten barajı geçen topların çoğu yani %50'si gol oluyor. Benimki barajı geçemediği için gol olamıyor.
Galatasaray, corner number 2 then.
Carlos'la kaldırdı. Cantona vuramadı kafayı.
And that's been levered clear.
Muhammed Salah güzel bir gol gelir mi? Alabilirsek. Patrick Vieira. Cantona Plase.
He's gone for goal!
Oğlum kaleciymiş ya la.
Oh, denied brilliantly!
Orta seviye kalecisine bak arkadaşlar.
Cantona really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Evet, Barasi indir. Patrick Vieira. Maicon.
Maicon.
Messi. York.
York. Oh, the ball's run loose here.
Ayağa koydular. Chiesa al onu, al onu, al onu, al onu. Çok güzel.
That's tidy.
Chiesa. Faso.
Big chance!
Federico Chiesa çok güzel vurdu gerçekten ama o kadar da olmaz
That would have been some goal.
Chiesa just backs himself every time.
yani. Salah olsaydı belki yani. Şimdi adam sol ayaklı.
Give him a challenge and he'll rise to it.
Sağ ayaklı ancak o kadar vurabildi.
Ama bu tarafta olsaydı sol ayağına denk gelseydi gol olabilirdi o. Hadi alın lan şunu, hiç gol atamadık ha bu arada.
Galatasaray really should be happy to let this half run out now and go again second.
Baresi, Salah, Cantona, Salah, York,
And the counter is on.
Cantona.
He's through Cantona!
Abi çok iyi ya, gerçekten müthiş.
Oh, taken with style.
<coughs>
Two to the good. They have breathing space.
Bir gol bir asist var. York'un henüz golü yok ama şu an olacak gibi.
And the trademark move ends with the inevitable classy finish.
Galatasaray are such an adept counter-attacking team.
Oo, Salah alamadı.
They produced something out of nothing there.
Kim bu?
A few seconds was all it took for them.
Chiesa. Şöyle uzaklardan deneyelim Chiesa'yla.
He's going for goal! They are rampant!
Nasıl? Bir daha izler miyiz?
It's the moment they all wanted! A goal in his 100th game!
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu oyuncuları bu yüzden aldım.
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
Bu oyuncuları bu yüzden para harcadım ben.
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
There will be 3 minutes added time.
It screamed goal all the way.
<coughs> Baresi, Patrick Vieira, Baresi, York.
A case now of complete control.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Hadi York git sen de gol at. Sen kaldın gol atmaya. Alamadı.
There could be more from here.
Tamam, ilk yarı bitti. İkinci yarı gol attırmaya çalışacağım şimdi bunlara.
The first 45 minutes are up. So you hear the chance of easy, easy, and those are entirely justified.
12'den şut çekmişiz hatta. <coughs>
3-0 after 45 minutes, and it is hard to believe that there won't be more after the break.
Cantona verdi York'a. York koşuyor.
This looks well and truly sewn up already, Peter, but
Süpersin be. Bir plase.
York!
Sol ayakla denk geldi bak şimdi Muhammed Salah bak.
Oh, it's come loose. Got a shot away. Sticks it away.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ya bak. Chiesa ile Salah'ın gollerin benzerliği ve gollerin güzelliği.
Away. No catching him now. And that is fabulous.
O yüzden bu oyuncuları aldım, söylüyorum size.
A true beauty of a goal.
you know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach.
Evet. Vieira. Hadi be geç.
Things looking so easy, almost too easy here.
Evet, Messi. Hadi York artık sen de bir gol at be.
York.
Ya York oynuyor güzel.
Aka Van Goy.
Normalde güzel oynuyor arkadaşlar. Hani online maçta da ben denedim tabii ki.
Galatasaray upping the intensity here, having lost possession.
Direkt geçip burada yapay zekaya karşı oynamadım.
Yeah, it's actually very good pressing. They want it back as quickly as they can get it, and they're hunting in packs to do.
Cantona uzaklardan.
Try from distance.
Pardon. Güzel de bir şut çekti.
Oh, there was plenty on that.
Güzel de bir çalım attı tabii.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Şöyle. Böyle. Böyle bir çalım attı.
Out for a throw.
The attendance for this match was 71,898.
Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so.
Messi. York'a verdi, gelmedi.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
Çok enteresan. Salah. Messi.
Cantona fires from distance.
Cantona uzaklardan denedik. Şut gücü çok yüksek olunca bayağı uzağa gidiyor.
Oh, impressive strike.
They certainly look a very capable counter-attacking team.
<coughs> Hadi hızlıca şu maçı bitireyim arkadaşlar. Zaten şey yapacağım.
They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Size kupayı nasıl aldığımızı göstereceğim. Aldığımı göstereceğim.
The pressing's intense, and it's paid off.
York. Salah.
Out to the right. Has a go!
Olmadı Maicon.
They want to be quick to recover this.
Baresi. Roberto Carlos. Güzel bir şut gelir mi?
And it's Roberto Carlos. And that interception was most necessary.
Maicon. Muhammed Salah.
And here's Mohamed Salah. And here's a chance.
Çok basit vurdu. Bu adam da bazen çok basit vuruyor ya.
Best in the keeper.
Ya az önceki golüne bak, şimdiki şutuna bak.
It was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Ruben Dias indir onu. Çok güzel. Patrick Vieira. York.
Now looking to orchestrate a counter.
York bir dudak uçuklatan denedi. Seke seke gitti top.
Oh, he's kept it out. That's a great save.
Lalan şut olarak gitti top. Bak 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 gitti böyle.
Galatasaray just served up a reminder of how good they can be on
<coughs>
Substitution.
the break. Their method is clear.
Kafa golü gelir mi?
Corner number 3 coming up.
Şöyle York'un kafasına doğru. Lan tam da harbiden kafasına doğru kaldırdım adam ya.
And now a sudden chance to counter.
Evet York. Oy! Oy çalıma bak.
Shots on real chance! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Gez al onu.
Oh, he's trying to skip past his man.
Ya arkası dönüktü. Arkası dönük kaldı. Ben böyle bir paso deneyecektim. Ulan istediklerimi yapsam var ya süper olacak ha şu oyunda.
Passing is crisp and sharp.
Hadi be Chiesa.
He's nicked away.
Oğlum Chiesa da çok iyi oyuncu ya. Vallahi harbiden.
Well, he is the type of character who rises to this sort of challenge, and he will be back for more.
Adam ya, adam ya. Oyuncularımı övme şeklim.
Now it's Mohamed Salah.
Hadi be. <laughs> Patrick Vieira hadi bir son bir gol daha atalım.
And there's a race for the ball.
York'a gol attıralım lan. York hiç gol atmadı lan. Cantona. Hadi York'a gelmedi.
There will be 3 minutes added time.
Roberto Carlos.
Carlos.
Oh, it's a promising build-up, this.
Offside'de olabilirdi.
Plenty of really nice passing.
Dakika 95. Şey 93 ve bitti. Tamam.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Şimdi final maçına gidiyorum arkadaşlar. Oğlum hava mı karardı lan?
Galatasaray were irresistible here.
Aç lan şu perdeyi.
Dominant, utterly ruthless.
El alem bize baksın camdan.
Only ever one result.
Hava kararmış. Evet ileri dedik, tamam mı?
Cantona voted man of the match, and
Şimdi <coughs> 23 tane şut çekmişiz.
Let's end it on as even.
deservedly so. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Final maçına geliyoruz arkadaşlar. Final maçına.
İleri dedik. 98 puan olmuşuz. Ögenin süresi doldu. Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Maç kritik, maç yaklaşıyor. Efsane olarak sabitlenmiş. Bu final maçı mı bakalım. Aynen bu son maç arkadaşlar. Şimdi sizi bu maçta sıkmayacağım, tamam mı? Zaten kartona ne lan? Cantona ile York falan denedik. Memnun kaldık falan filan. Şimdi bu maçı hemen okey diyeceğim. Maça geçeceğim arkadaşlar. Maçı atlayacağım. Maçın sonunda kupa kaldıracağız. Onu size göstereceğim. Nasıl olacak? Hani kupa kaldıracak mıyız daha doğrusu? Ben de bilmiyorum. Denemek amaçlı zaten bu işin içindeyiz. Ama <coughs> inşallah kupa kaldırırız.
Galatasaray going eyeball to eyeball with their rivals one more time.
Şimdi şu maçı atlayalım. Ben zaten yapay zeka oynatacağım. Ya uğraşamam ben eve. Başım ağrıdı.
A day for parading of colours, a day for pride, a day for partisanship.
Maçın sonunda görüşürüz arkadaşlar.
Perhaps
Petr Cech aldı. Petr Cech'le beraber şöyle bir degajı dikelim ve bitsin. Evet.
added time is up, and there goes Galatasaray signed off the season with a win.
Maç bitti arkadaşlar. Karagümrük maçı da. Final maçını 1-0 kazandık. Muhammed Salah'ın golüyle zar zor.
Well, look, Peter, no matter what the circumstances,
Bakalım ileri diyelim, kupa kaldıracak mıyız?
all for ending the season on.
Süre bitti. Evet. İleri dedik. İleri dedik. İleri dedik. Mücadele geçildi. Birinci sezon sona erdi. Takımınızın birinci sırada bitirdi. Umarız ligim ile ilerleme devam edersiniz. 62.000 puan verdi. Gelecek sezon. Yeni sezon. Ya ben kupa kaldırmayı hayal etmiştim ya. Ya kupa kaldıracaktım ya. Ya sabahtan beri onun için uğraşıyorum ben. Bak 38 hafta, 38 hafta bak ben kaç hafta, 3-4 hafta maç yaptım. Yani 3-4 tane maç yaptım. Geri kalanları bıraktım. Sırf bu kupayı görme merakı için neredeyse 25 maç ard arda yaptım. Sıkıldım, bunaldım. Geldi bana. Kupayı görmek için. Onun peşindeydim. Onun için uğraştım bu kadar. Kupa vermedi bana ya. Kupa hayallerim suya yıkıldı. Neyse sıkıntı yok. Sağlık olsun. Her neyse arkadaşlar. Aslında siz bu videoyu <laughs> bir 10-15 dakika izlemiş olacaksınız. Fakat ben 23-25 dakikadır video çekiyorum. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu burada noktalandırıyorum. Bu emeğimin karşılığı için lütfen like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.